Herkese merhabalar. Bu falımızda Koç burcunun Mart ayı, daha doğrusu Mart'ın ikinci yarısı, yani Mart'ın on altısı ve otuz biri arasındaki iki haftalık süreç için bir açılım yapacağım sizler için. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Koçsa bu falı izleyebilirsiniz. E, iki seferde yorumluyorum bu aya özel arkadaşlar. bir ve on beş Mart tarihleri arasında yorumlamıştım. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Bu bittikten sonra da bütün burçların yine Mart'ın ikinci yarısı için kahve fallarını da yorumlayacağım. Sizler de takipte kalmak için, daha fazla videoya erişmek için kanalıma abone olmayı ve videomun, videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi bütün burçlar astrolojik sırayla gideceğim. Burcunuz Koç değilse kendi burcunuzun falını izleyebilirsiniz. Beklemede kalın arkadaşlar. Ve hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Klasik destenizden on adet kart seçeceğiz. Daha sonra diğer destelerinizden de kartlarınızı seçmeye devam edeceğim. Evet. Evet, ilk olarak ilk kartınız Koçların diyor. Mart'ın on altısı itibariyle sezgilerinde inanılmaz bir yükseliş olacak. Yani sanki bir anda içinize doğacak bir sürü şey. Kimi zaman içinize doğacak, kimi zaman karşınıza çıkacak, kimi zaman rüyanız yardımıyla bir şeyleri anlayacak. Fakat gözünüzden hiçbir şey kaçmayacak arkadaşlar. Her şeyin farkına varacaksınız koçlar. Oldukça uyanık olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Mart'ın ikinci döneminden bahsediyorum. on altısı otuz biri arası. Bir anda gelen aydınlanmalarınız olacak. Bir anda fark edeceğiniz detaylar olacak. İnsanlara dair işte kimin doğru olduğu, kimin gerçek yüzü, her, her şeyi fark etmek diyeyim daha doğrusu. Ve yine Mart'ın on altısı otuz biri arasında, yani o Mart'ın üçüncü ve dördüncü haftasındaki süreçten bahsediyorum. Özellikle Mart'ın üçüncü haftasında sizler için bir kutlama, bir e, eğleneceğiniz güzel bir ortam var. Bu bir yemek daveti de olabilir, bir doğum günü kutlaması da olabilir, herhangi bir organizasyona da katılıyor olabilirsiniz veya hayatınızdaki güzel bir gelişmenin daha manevi anlamda kutlanması gibi de olabilir. Yani bir kişiyle baş başa yemeğe çıkıp sohbet edip e, bu bile olabilir ama demek ki hayatınızda güzel bir gelişme olacak. Arkadaşlar Mart'ın üçüncü haftası itibariyle e, böyle bir kutlama yansımış. Ve yine diyor ki siz adaletin geç tecelli ettiğini düşünüyorsunuz. Hatta kimi zaman umudunuzu kesip diyorsunuz ki adalet tecelli etmeyecek galiba. Çünkü bazı konularda gerçekten e, o kadar büyük beklentileriniz var ki ve o kadar hızlı bir şekilde olmasını istiyorsunuz ki koçlar. Bir bakıyorsunuz diyorsunuz ki olmayacak galiba. Tam olarak böyle düşündüğünüz bir konuda adaletin o kadar güzel tecelli ettiğini göreceksiniz ki arkadaşlar.
Bu şeyi kendi özelinizde yorumlayın ama e, demek ki birileri karşınızda atıp tuttu, büyük konuştu ya da size bir şekilde haksızlık yaptı. Manevi, maddi hiç fark etmez. E, fakat yaptığı şeyin bedelini misliyle ödeyecek ve siz de bunu oturduğunuz yerden izleyeceksiniz diyor. Ve devamındaki kadı, e, kartınız, kadın nereden çıktı? Kartınız e, şöyle söyleyeyim, para konularında ara ara gelen bir umutsuzluk hissinden bahsediyor. Yani şöyle bir durumunuz var. E, para konularında size para yağsa bile dönem dönem şöyle bir düşünce oluyor. Evet tamam şu an param var ama ben bu parayı kaybedersem, ya har vurur harman savurursam, ya yaptığım iş tutmazsa, ya işten kovulursam gibi olumsuz düşünce çağrıştırıyorsunuz maddi konularda koçlar. E, bu yüzden maddi konularda kendinize daha fazla güvenmelisiniz aslında. E, çünkü düşündüğünüz şeyi kendinize çekersiniz. Yani çok fazla öyle düşünürseniz zihin o yönde davranmaya başlar, ona inanmaya başlar. Bu yüzden maddi konularda lütfen elinizdeki parayı iyi değerlendirebileceğinize olan inancınız tam olsun. Bu konuda zaten kötü değilsiniz. Fakat işte para harcamayı sevmek, e, hani o konuda kendinize sanırım güvenemiyorsunuz. E, ama olumsuz düşünce çalış, çağrıştırmayın. Çünkü genel anlamda maddi olarak çok da kötü bir durumda değilsiniz. Hadi belki dersiniz ki ya benim borcum var, harcım var. Daha ne kadar kötü durumda olabilirim? İnanın beterin beteri var. Yani belki sizin yerinizde başkası olsa toparlayamayacağı durumlarda siz çok daha iyi bir düzeyde tutmuşsunuz durumunuzu. Böyle durumlar var. Evet, yakın çevrenizden, arkanızdan konuşulan bir şeyi duymanın verdiği bir kötü histen bahsediyor. Yani evet bu kişiden beklerdim ama bu kişiden beklemezdim dediğiniz biri arkanızdan konuşmuş olabilir arkadaşlar. Böyle bir şeyin kulağınıza gelmesi, e, yani nasıl söyler arkamdan, yüzüme böyle davranıp arkama böyle gibi iki yüzlü birisinin e, ikinci bir yüzüyle karşılaşabilirsiniz yani kısaca. Ve çalışkan olacağınız bir dönem, kendinizi gerçekten iş konusunda son derece adapte ettiğinizi görüyorum. Bakın iş deyince illaki normal hani para kazandığınız işten bahsetmiyorum. Evet, para kazandığınız iş olması daha yüksek bir ihtimal ama kendiniz için hani ben ne yapabilirim de hayatımı daha farklı bir noktaya getirebilirim, hayat kalitemi arttırabilirim. Çünkü var olan işinize ek olarak bir şeyler yapma düşüncesinin sizi harekete geçirmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Yeni düşüncelerin, fikirlerin sizi yeni adımlar atmaya yöneltmesi gibi durumlar söz konusu olabilir ama maddi konularda evet, yaptığınızdan daha fazlasını yapmak isteyip harekete geçeceksiniz. Bakın şuradaki umutsuzluk belki bir anda tekrar kendinize gelmenizi ve bir şeyler için daha fazla mücadele etmenizi sağlıyor olabilir. Ve özellikle çalışıyorsanız veya okuyorsanız bu konularda başarı diyor arkadaşlar. Mesela okuyan birisi için başarı nedir? Bir sınavdan yüksek not almak değil mi? Çalışan birisi için başarı nedir peki? Yaptığınız bir işte kendinizi göstermek, göze girmek, terfi almak, maaşınıza zam almak ya da buna benzer performansınızla öne çıkmak. İşte bunları yaşayacaksınız. Tabii ki belki sizin mevcutta herhangi bir iş hayatınız ya da eğitim hayatınız devam etmiyor olabilir. Ama bir yerlerde kendinizi göstermek, beğenilmek, konuşulmak ve e, sizin potansiyelinizin çevrenizce fark edilmesi arkadaşlar. E, bunu çokça yaşayacaksınız. Ve devamındaki kartınız da e, bir şeyleri telafi etme isteğine vurgu yapıyor. Yani Mart'ın dördüncü haftasında, Mart'ın sonlarına doğru yaklaşırken özellikle birileri ya size karşı yaptığı bir hatayı telafi etmeye çalışacak ya da sizden bir iyilik görmüş, onun karşılığını vermeye çalışacak. Ha bu ilişkisel anlamda da olabilir. Kendi özelinize, kendi niyetinize göre alın. Kalbinizi kırdıysa gönlünüzü alma çabası olabilir mesela sevgilinizin veya flörtünüz varsa bu kişinin. Bunun gibi durumlar. Ama burada huyunuza gidilmesi, size karşı bir minnet duygusu içinde olması ya da mahcubiyet gibi karşılığını verme arzusu içinde olması karşınızdakinin, bundan bahsediyor. Ve devamındaki kartınız da yine resmi yerlerde, işlerde, kariyer konularında bir mücadeleden bahseder. Anladığım kadarıyla Mart sonları yaklaşırken siz özellikle e, para, iş, maddiyat, kariyer, hani e, resmiyet içeren konularda bir hırs geliyor size arkadaşlar. Koç zaten hırslı bir burçtur, gözü karadır. O yüzden kafasına koyduğu bir şeyi yapar, bunu hep söyledim. Ve burada da bu var. Kafanıza koyduğunuz bir şeyi yapıyorsunuz. İşte bir pasaport almak için belki e, bu bile olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü pasaport almak da bir defa hani o kadar basit bir işlem değil ama sizin çok hızlı bir şekilde bunu devreye koymanız. Mesela bir şey düşündüğünüz gibi uygulayıp hemen sonucunu almanız gibi bir durum aslında. Buna benzer durumlar. Ve son kartınızda diyor ki Mart ayı biterken bir yüzünüz gülerek veda edeceksiniz Mart ayına koçlar. Aslında Mart ayında genel olarak bir tatmin olmuş hissini hissedeceksiniz. Ha bu şu demek değil. Mart boyunca kendinizi çok yüksek enerjide, çok iyi, hep güzel olaylar peş peşe gelecek. Hayır. Olumsuz şeyler de yaşanacak ama sizin yaşadığınız olumlu şeyler, o hırsınız, azminiz sizin yaşadığınız olumsuz şeyleri gölgede bırakacak kadar size kendinizi iyi hissettirecek koçlar. Ve devam ediyorum ikinci destenizle. Evet, bu destenizden de dört adet kart seçerek ilerliyorum. Evet, Mart'ın üçüncü haftası itibariyle, yani on altısı on yedisi gibi, e, bilemediniz on sekiz on dokuz en geç. Başlıyorsunuz. Kendi korkularınızı keşfetmeye başlıyorsunuz. Ee, onun üstüne gitmek diyeyim. Çünkü zaten genel olarak koç korkusuz, cesur bir burçtur. Burada benim hala buna rağmen neden e, bilinçaltı korkularım var? Bundan neden çekiniyorum? Neden kaygılanıyorum? Neden endişeleniyorum? İşte bunların üstüne gitmek. Evde tek başınıza kalmaktan mı korkuyorsunuz? Bir deneyin bakayım.
Gibi. Bunlar güzel adımlardır. İlla büyük sonuçlar almanıza gerek yok. Sonuç itibariyle bir şeyle yüzleşmeye karar vermeniz onu çözme yolunda çok ciddi bir adımdır aslında. İlla ki sonucu hemen görmeniz gerekmez. E, ama bu sizin cesaretinizin size zaferi de getireceği, sonuç itibariyle yüzleştiğiniz şeyleri çözümleyeceğinizi gösteriyor. Evet, çözüm sizde demiş. Kafanızda soru işareti olan, bilemiyorum, ne yapmalıyım dediğiniz konularda başkalarından fikir alarak değil, tamamen kendi kendinize düşünerek işin içinden çıkacaksınız. Sizin düşündüğünüz takdirde, kafa yorduğunuz takdirde altından kalkamayacağınız hiçbir iş yok koçlar. O yüzden çevrenizden medet ummayacaksınız hiçbir konuda. Zaten asla böyle bir şey olmamış ama bundan sonrası için de olmasına izin vermeyeceksiniz zaten. Ve diyor kendi kendinize hayatınızdaki bütün sorunları çözeceksiniz. Bu demek değil ki tabii ki bütün problemlerden kurtulacaksınız ama kafanızın içerisinde bir çözüm belirmesi, yani onu diyeyim. Evet, denge kuruyorsunuz. Duygularınızı dizginlemek, yani duygularınızla mantığınız arasında köprü kurmak, nasıl karar vereceğinizi devam ederken, yani bir konuda mesela önemli bir karar mı vermeniz gerekiyor? Evet, duygusal değil mantıklı davranmak istiyorum. Fakat tamamen mantık da benim işimi görmez. İkisi arasında bir denge kurmalıyım. Yani öyle bir denge kuruyorsunuz ki arkadaşlar, verdiğiniz kararlardan minimum pişmanlık. Yani pişmanlık neredeyse yok gibi bir şey. Hani çok ufak tefek belki böyle şeyler olabilir ama zihninizin de zehir, zehir gibi çalıştığı bir dönemdesiniz açıkçası. Ve son kartımız birilerinin sizi devamlı izlediği, takip ettiği, belki gözleriyle, belki sosyal medya üzerinden, belki bakışlarını alamayarak, belki sizi birilerine sormadan edemeyerek ama bir şekilde birileri sizi takip ediyor. Neden? Koçlar hep bir adım önde ve o yüzden arkasından bakan çok oluyor arkadaşlar. Burada da bu var. Ne yaparsanız yapın birilerine dert oluyor, birilerinin ilgisini çekiyor ve sizi devamlı takip etmek istiyorlar. Hani böyle şey gibi düşünün, mesela bazı ünlüler vardır ya, insanlar sevmese bile merak ederler ne yapıyor acaba, ne, sürekli profiline girip çıkarlar ya, aynı bunun gibi işte sizin hayatınızda da böyle insanlar çok olmuş ee, ve bunları fark edeceksiniz de zaten Mart sonunda çok daha yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Ve devam ediyoruz üçüncü destenizle. Bir dört kart da buradan seçelim. Evet. Geçici bir süre sıkıcı konular olabilir arkadaşlar. Yani bir ortamda gerginlik hissedebilirsiniz. Mesela iş ortamınızda sizi sıkacak, bunaltacak durumlar veya ev içerisinde bu tarz durumlar olabilir ama bu birkaç günlük bir süreçten bahsediyor. Yani Mart'ın on altısı, on dokuzu hani o civarda en fazla yaşanacak bir durum. E, fakat siz hiçbir şeye bulaşmadan e, sadece dolaylı yoldan bir negatif etkiye maruz kalarak o durumu atlatacaksınız.
Evet, çaresizliğe kapıldığınız konular oluyor. Ee, bu sizin açınızdan enteresan bir şey. Çünkü çaresizlik sizin kitabınızda yazmamalı koçlar. Evet, hepimizin zaman zaman çaresiz hissettiğimiz şeyler olur ama bunun geçici olduğunu göreceksiniz. Bir çözüm bulacağınızı, bulduğunuz çözümlerin inanın o çaresizlik duygusunun ne kadar da ufak bir şey olduğunu, yani aslında çözüm çokmuş, ben nasıl görememişim diyeceğiniz, hani böyle geçici bir süre kötü duyguda kalmak ya da bir konuda bir sorunla ilk karşılaştığımızda yaşadığımız o kötü his vardır ya, bunun gibi bir durum. Üçüncü kartınız masumiyet arkadaşlar. Burada daha çocuksu bir şeyden bahsediyor. Aslında kendini temize çıkartmak. Yani bir konuda yüzde yüz haklılığınızı ya da suçsuzluğunuzu diyeyim ispat etmek. Burada illa suçlanmış olmanız gerekmez. Fakat dolaylı yoldan bir takım şüpheler, tepkiler olmuş olabilir. Hani bakın ben temizim, bunu size gösteriyorum gibi bir durum aslında. Ve Mart sonları biraz daha düşünceli olabilirsiniz. Bir şeyleri düşünmenizi gerektiren durumlar olabilir. Özellikle dolaylı yoldan, siz değil ama ailenizden birilerinin hayatında giden ya da yolunda gitmeyen durumları düşünmek, onlar için çözüm üretmek, sevdiklerinize karşı evet aynı kendi hayatınıza gösterdiğiniz özenin aynısını gösteriyorsunuz. O yüzden onlar için de bir çözüm üretmek sizin açınızdan önemli. Bu yüzden de zihninizi onların sorunlarını çözmeye de adayabilirsiniz. Ve sondan bir önceki desteniz. Evet, ben buraya ait değilim dediğiniz bir yerde böyle ipleri koparma noktasına gelebilirsiniz. Yani orada varım ama yok gibi, hani ruh gibi dolaşmak onların arasında. Çünkü herkes birbirine benziyor dediğiniz öyle bir cümle vardı. Bir yerde herkes birbirine benziyorsa orada hiç kimse yok demektir. Burada da siz her ne kadar farklılığınızla öne çıkıyor olsanız da aslında oradaki kişilerin hepsinin birbirine benziyor olması problem. Ve siz de buna tepki olarak o kişilerle minimum muhabbet, minimum sohbet, yani minimum iletişimle oradaki varlığınızı sürdürüyor. Fakat yavaş yavaş o bağları koparıyorsunuz dediğim gibi. Bir yalnız kalma isteği söz konusu olabilir arkadaşlar. Mart'ın özellikle yirmisi yirmi beşi arası daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Biraz daha kendi kabuğuna çekilmek. Çünkü bazı konuları kendi içinizde düşünmek, halletmek, yani bazen fikir alarak işin içinden çıkmak isteriz ama bazen de yalnız kalarak. İşte burada birazcık daha sorun çözme yönteminiz yalnız kalarak, kendinizi dinleyerek çözmek olacak. Ve Mart'ın sonlarına doğru bir bereketlilik geliyor arkadaşlar hayatınızda. Özellikle para konularında kafanıza takıyorsanız e, emin olun Mart'ın sonlarına doğru umulmadık paralar gelebilir. Yani bu şu da olabilir, hesapta olmayan, belki vardı zaten siz unutmuştunuz. Yani ne bileyim, iş yerinizde bayram parası mesela veriliyordu zaten ama siz bilmiyorsunuz ya da ilk kez alacaksınız, unuttunuz ya da bu sefer ilk kez verilecek ya da işte ikramiye veriliyor vesaire. İlla iş yerinde de olması gerekmez ama beklemediğiniz bir yerden gelecek bir para size veya ailenizden birine de geliyor olabilir. Dolaylı yoldan da etkilenebilirsiniz bundan. Ama bir bereketli bir para olacak. Ondan bahsetmiş.
Ve son destenizden de üç kart seçerek açılımınızı tamamlayalım bakalım. Bu kart da kendini arttı arkadaşlar. üç kart seçecektim. Hadi dördüncü de geldi madem. Onu da alalım. İlk kartınız düşüncelerde boğulmak. Şimdi bu kartı açıklamaya gerek görmüyorum. Sizin de gördüğünüz üzere çok fazla düşünceyi zihninizde döndürüp duruyorsunuz diyor. Biraz düşünceleri azaltmak, zihninizi toparlamak açısından size yardımcı olabilir. Ee, çok fazla kendinizi böyle kaptırmayın arkadaşlar. Çünkü içinden hiç çıkamayacak duruma geliyorsunuz bu sefer. İkinci kartınız teslimiyet. Ee, bazı noktalarda kaderci davrandığınızı fark edebilirsiniz koçlar. Ben niye bunu kaderimmiş gibi, içinden çıkamazmışım gibi, buna mahkummuşum gibi hissettim dediğiniz. Yani önce kendinizi teslim etmek, sonra da niye teslim ediyorum deyip savaşmaya karar vermek. Çünkü koçlar savaşçıdır zaten. Teslimiyetçi bir yapıda asla değilsiniz. Buna rağmen neden böyle düşündüm dediğiniz, ama o daha anlık diyorum ya, burada da vardı. Bir sıkıntıyla ilk karşılaştığınızda onu gözünüzde büyütüp kendinizi küçük hissetmek, sonra bir anda bütün enerjinizi toplayıp onun üstüne gitmek. İşte bunu yapıyorsunuz. Üçüncü kartınız vicdan ve merhamet. Arkadaşlar belki Ramazan ayında olmamızın da bir etkisi vardır. Daha yardımsever olacaksınız. Normalde de böyle olabilirsiniz zaten. E, fakat burada ekstrem bir durumdan bahsediyor. Daha fazla iyilik yapmak. Hmm, Ramazan ayında zaten fitre zekat veriliyor. Hani bunun gibi iyilikler, ama bunun haricinde ya da herkesin yaptığından farklı olarak fazladan ya da normalde yapmayacağınız şeyler yapmak gibi o iyi yanınızın çok baskın gelmesi diyeyim. Bu sizi yönlendiriyor. Ve son olarak kendine atan kartınız sevilmek. Siz diyor eğer aşka niyetlendiyseniz, ısrarla da aşkla ilgili bir kart doğru düzgün çıkmadı diyorsanız da evet, son kartınız son vuruşunu yapmış arkadaşlar. Sevildiğinizi hissedeceksiniz. Mart ayı biterken birisi size net bir şekilde duygularını ifade edecek, belli edecek, gösterecek. Yani hayatınızda birisi yoksa da hayatınıza birinin girmeye çalıştığını fark edecek ve hissedeceksiniz koçlar. Hani bunun için özel bir tarih vermemiş. Mart'ın üçüncü ve dördüncü haftası diyorum zaten. E, dördüncü haftasında bunu hissetmeniz evet çok daha yoğun, e, yüksek bir ihtimal. E, fakat dediğim gibi e, evliyseniz ya da sevgiliniz varsa da ilişkinizde o değer görme hissini sonuna kadar yaşayacaksınız diyerek bugün de Koç burcunu özel yorumladığım tarot falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.